Merhabalar efendim, ben vocimera, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz yeni bir oyun getirmiştik tayfaya, Mines diye. Aynı hani sitelerdeki Mines oyunları var ya, aynı onun gibi Mines oyunu getirmiştik. Şimdi bu videomuzda BGL'mi yanıma aldım, katlamaya çalışacağım. Şimdi eğer böyle az böyle BGL ile katlama videolarını beğenmiyorsanız bana söyleyin, video yorumlarda vesaire belirtin. Daha fazla BGL ile oyna derseniz ben Growdice'daki BGL'mi kısıp buraya yatıracağım ve RM videolarını daha fazla böyle BGL ile yapacağım. O yüzden eğer daha fazla BGL ile oynamamı istiyorsanız yorumlarda lütfen belirtin. Ama ben şu kafaya girdim şimdi. Normal oyuncuların standardında oynarsam eğer RM'e daha eğlenceli olur diye düşünüyorum. Çünkü bir BGL, yani herkes böyle 5-10 BGL oynamıyor benim gibi. O yüzden bir BGL ile videoyu çekmem bence iyi olur diye düşündüm. O yüzden bir BGL ile bugün Mines'e geldim. Öncesinde çok ufak duyurularım var. Linklerimiz şu an tayfa C20, gelip gazlayabilirsiniz. Şu sağ üstteki kurum bana ait. Burada oynarsınız, bakın 15 TL gazlıyor. Bayağı paralar cebe indireceğim ben buradan. Gelip tayfa C20'de gazlayabilirsiniz. Depolu hoster da girebilirsiniz. Şu an bakın reme hosterımız az olduğu için. Gerçi saat 5:50. Ona rağmen bayağı hosterımız var. Siz de depolu hoster olup burada güzel DL'ler kazanabilirsiniz. Sol taraf 300 DL, sağ taraf 700 DL. No Tax'larda daha ucuz fiyatta tayfa CSN yazarsanız tayfa.csn, tayfa.csn yazarak depolu hoster olabilirsiniz. Aynı zamanda DL alacaksanız da tayfa satıştan alın kesinlikle. Çok uygun fiyata DL satıyoruz tayfa satışta. Çok uzatmayacağım. Şimdi hoster'ın gelmesini bekliyorum. Hoster geldikten sonra videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Mines'ımıza. Bu arada bayağı kişi şu an ben video çekiyorum diye beni izliyor, onlara çok teşekkür ediyorum takipçilerime. Arkadaşlar hemen 10 DL ile başlayacağım. Güzel bir bet atalım. Yani bir BGL'imiz olsa da risk alaraktan güzel bir şekilde oynayalım. Şu 11 VL'de trashleyelim. 100 DL'miz var arkadaşlar şu an. Hemen atıp oynayabiliyoruz. İnsanlar da şu an Word'de gazlıyor gördüğünüz gibi. Saat normalde yani kötü bir saat olmasına rağmen bayağı kişi oynuyor. Şu an 10 DL'mizi attık ve mine sayımızı söylüyoruz. Minimum 3 DL oynanıyormuş bu oyun. Mine sayımızı söylüyoruz. Hemen kuralları da okuyacağım. 2 mine seçeceğim. Kuralları okuyalım. Bota vurduğunuzda oyun biter. Bota vurmayacaksınız. Aynı Dragon GT vurmak otoluz. Aynısına vuramazsınız zaten. Sonra botun olduğu tabeladan çekleyeceksiniz. Yani şuradan çekleyebiliyorsunuz botun olduğu yerden. 4 saniyede bir GT vuracaksınız. Yani çok hızlı vurursanız olmaz arkadaşlar. Yavaş yavaş vurun. 4 saniyede bir kere vuruyoruz. İlkine vurdum, patlamadı. Patlayınca zaten ekranda yazı yazıyor. Çok eğlenceli bir oyun bence. O yüzden ben de çok seviyorum. Şu an İstanbul'dayım bu arada. Günlerden çarşamba. Perşembe günü bu videoyu yüklüyor olacağım arkadaşlar. Dönüş Antalya'ya dönüşüm büyük ihtimalle öbür salı. Antalya'ya döneceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Orada güzel yayınlarımız olacak. Odayı sıfırdan tasarlayacağım. Bayağı güzel olacak yani. Şimdi bu arada bu videoda like yorum atan 5 kişiye 3 TL var. Çekilişi söylemeyi unuttum. Şu an kaç oldu? Ah be, kaybettik 10 TL. Amına koyayım, bir tane daha basıp var ya çıkacaktım. Maalesef kaybettik ama. Neyse bir 10 TL daha atalım. Şöyle 10 TL'mizi atalım. Bu videoya like yorum atan 5 kişiye 3'er TL var. Bir önceki videonun kazananları şu an ekranda gözüküyor. Siz de katılın. Zaten bayağı bir yorum spam'a düşüyor. 2 mayın seçelim. Bayağı bir yorum spam'a düşüyor, o yüzden kesinlikle katılın. Bence çekilişlere katılın abi. Kazanma şansınız oluyor. Sadece like atacaksınız, abone olacaksınız. Yoruma Growtopia'daki dünyanızı yazacaksınız. Bir de yeni bir projeye girdim arkadaşlar. Voci Store Instagram hesabını tekrardan açtık. Yani hesap al sata bayağı yoğun bir şekilde başladım. Editörüm şu an ekrana şu an ilanda olan hesaplarımızı koyabilir. Şu an Voci Store'dan DL alın bence. Çok uygun fiyatlı güzel bir sürü hesabımız var. Elinizde hesap varsa da bize satabilirsiniz. Şu an şöyle vurdum. 3 tane vurup kontrol ediyorum beyler. Yazmıyor nedense. Bir dakika. Yazmıyor.
Olsun. Biz gene de oynayalım arkadaşlar. Vurduk, vurduk. Şimdi bota vurduğumuz zaman otomatik olarak bitiyor oyunumuz. Böyle bir sistemimiz var. Vurdum. Kazandık. Bitti. Kaç win? Kaç win? Başladı mı ki? Çıkacağın zaman bota vurman yeterli. Vurdum. Bot DC'ydi arkadaşlar maalesef. <laughs> Botumuz DC'ydi. Oynayamıyoruz. Ne oldu kanka? Patlamışsın. Patlamış mıyım? Neyse, patladıysak yapacak bir şey yok. Siz de patlamayın arkadaşlar. Sizin de göt değil. Neyse, ciddi bir şekilde aile videomuzu çekelim arkadaşlar. Şöyle bir 10 DL gene box'umu atıyorum oynamak için ama botumuz dünyamızda şu an yok. Neyse 10 DL attım. Pardon. <laughs> 10 DL'yi bot gelmeden attık arkadaşlar, olsun. Şimdi botumuz geldiğinde videomuza tam gaz devam edelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz an itibariyle tam gazıyla başladı. Hemen 10 DL daha yüklüyorum. Var ya anasını sikeceğim şimdi. Var ya Mayıs'ın amına koyacağım. İzleyin be, 10 DL attık, hadi bakalım. Şöyle kaç mayın? 10 mayın seçiyorum kardeşim. Var mı itirazın? 10 mayın seçiyorum. Gel gel. 2 tane seçip siktir hop gidiyorum. Hemen bir tane seçtik. 4 saniyemiz ekli. 9. Tamam, 4 saniyede biri vuracağım. Şuna da vurdum artık. Bu arada bir çek diyelim. Bu art da yazmıyor. Oğlum bu art da yazmıyor ki. Tamam, 18 10'sa ben çekiyorum oğlum tabii ki de. 8 DL win amına koyayım. Okey, 8 DL win dedik. Okey, çıktım. Çıktım abi. 18 DL karım bana verirsen çok mutlu ayrılacağım şu an. Evet, gördüğünüz gibi bir 12 DL lose'la başladık ama var ya şimdi 20 DL atacağım, 10 mayın seçeceğim ve 2 tane vuracağım. Tahmini 16 DL profit edeceğim. O yüzden bu mine oyunu bence oynamanızı öneriyorum. Zaten oyun şu an güvenilir abi. Güvenilir bir şekilde oynayabilirsiniz. 12 daha dur, 12 12 daha atıyorum. 12 daha atıyorum. Adam bu arada host yapıyor bayağı bildiğiniz. O yüzden save hesabını getiriyor şu an bana vermek için. 12 8 de atalım kankacım. Gel. 8 de yollayalım kankacım. Al kankacım. Şimdi bu kadar 20 DL basıyorum. 10 mayın. 10 mayın abicim. 220 DL. 20 DL. 10 mayın. Seçelim arkadaşlar. 20 DL 10 mayınımızı tekte atman lazım. Ha. Öyle desene. Bakın siz de benimle birlikte öğrenmiş oluyorsunuz nasıl oynayacağınızı. Bir kere atmanız gerekiyor. Mantıken ananı sikeyim. Bot çıktı gene Word'den. Oğlum korna çalmayın lan. Evet arkadaşlar, hemen 20 DL'yi tekte atmanız gerekiyormuş. Bu arada onu da öğrenmiş. Allah. İyi ki 290 DL'imize. Gerçi 290 DL atılmıyor ki amına koyayım, beynimi sikeyim. Tabii ki de 10 mayın kardeşim, sen bana sor. 10 mayın istiyorum canım benim. Created 10 mines game started diyor. Evet, heyecan başladı. Hop. Ananı sikeyim ya. Tekte 20 DL uzadık. <laughs> Ama var ya, siz gelip gerçekten katlayabilirsiniz. Çok güzel bence oyun. 18 DL atıyorum şu an. Bu sefer 11 mayın seçeceğim ya. Bize var ya risk alınacak. Risk alınmazsa hiçbir şey kazanamazsınız. Şimdi 11 mayın gel. 11 mayın seçtim kanka, gel. <laughs> 11 mayın. Eğer ben harbi manyak bir adamım. 24 tane var şu an, %50 ihtimalle bayağı bir DL kazanacağım. Vurduk. Gelmedi lan, oha. Patlamadık, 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 patlamadık. Bakalım. Burada da yazmıyor amına koyayım. Neyse, adam admin söyler bize, önemli değil. Şunu da seçeceğim. Amına koyayım, iki tane seçemiyorum ya. Bir 10 DL oynayalım beyler. 3 mayın yapalım, biraz DL'mizi kasalım bence. Ne diyorsunuz? Bence öyle daha iyi olur beyler. Gerçi şu an kendim yayında gibi hissediyorum. Amına koyayım, video çekiyoruz ama neyse. Şimdi hemen 10 DL daha oynadık. Kaç mayın soruyor? 3 mayın seçiyorum. Tabii ki de 3 mayın çok güzel. Evet, başladık abi. Önce ortayı seçtik. Tamam mı? Ondan sonra cıkma. Şunu seçtik. Sonra gene en köşeye seçeceğim. Biraz mantıklı oynuyorum.
Tamam, güzel. Şu an 3 tane mayında patlamadık. 3 mayın seçmiştik. Yani patlama riski biraz yüksek. 3-4 tane daha seçmem lazım ama. Bir tane daha seçtim, patlamadık çok şükür. Oğlum çok heyecanlı bir oyun lan bence. Ben çok sevdim. 1480 olmuş. Arttı gene. Gene patlamadı. Lan amına koyayım, bot çıktı Word'den. 17 mi olduk? Devam mı? Devam mı? Devam mı diye soralım. Sen vur, ben görüyorum, tamam. Vurdum abi, güzel. Winledik. Bunu da winledik. Çıkıyorum. Artık yeter. Çıkıyorum. Artık çıkmak istiyorum. Çıkıyorum. Bana geri veriniz lütfen paramı. Teşekkür ederim. 960 VL winledik arkadaşlar ama bayağı lose'dayız. 40 TL'lik bir lose'umuz var. Yine de güzel bir video çıkıyor ama ben eğleniyorum yani Mines oynarken. Mines çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Hepiniz gelip oynayın bence tayfada. Dur, daha küsuratını da verdi beyler. Şöyle bir 19 TL risk alıyorum. 19 TL risk alıyorum ama bot yok World'de nedense. 1 second. Alright bro. You are speaking English, right? I am speaking as well, like you. I am a professional on the speaking English bro. Beach. Evet, 19 DL'mi atıyorum. Hemen 19 DL'mi atıyorum gene. Bu sefer var ya, katlamam gerek artık ya. 4 mayın seçeceğim. Risk alacağım. 5 tane pat vuracağım. 5 tane Dragon Gate'i vuracağım. 4 mayınla. Umarım kazanırız arkadaşlar. Burada mesajlar da yağıyor. Hemen vuralım. Okey, go dedi. O zaman vurabiliriz. Tak, vurdum. Gelmedi. Güzel. Orayı açsana kanka Alper. Şimdi bir tane daha vurduk beyler. Tak, 22.04'teyiz. Gene kaybetmedik. Güzel. Gayet iyi gidiyoruz. Bir tane daha vurduk. Tamam. 4 kaç tane seçtik? 3 tane seçtik. 2 tane daha seçiyorum. Bir tane. Aha, patlamadı. Patlamadı. İnşallah patlamamıştır. Hop. Vurdum. Tamam. Şimdi hemen çıkmak istiyorum. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Söyledim. Çıktığımı söyledim mi acaba? Çıkıyorum. Vurdum bota. Okey. Evet. Güzel. 19 deli atmıştık. Bayağı güzel gene katlamış olduk. 4 mayın seçtik. 5 tane yaptık. Hep böyle taktik taktik ilerlemeyi düşünüyorum. Taktik taktik ilerleyince güzel katlayabiliriz bence. Şimdi 18 DL'mi atayım hemen. 18 DL hop basıyoruz arkadaşlar. 16 VL'miz daha geldi. Güzel. 18 DL. Kaç mayın seçelim? Bu sefer 6 mayın seçelim. Gene 5 tane patlatalım. Her seferinde şansımızı daha fazla zorlayarak devam edersek bana güvenin. Vocimera GT, Vocimera Growtopia'ya kesinlikle sonuna kadar güvenin. Güzel bir şekilde katlayacağız. Hazır mısınız? 4, 6, 6 mayın dedim kanka. 6 mayın. 6 mayın dedim. 6 mayını ayarla beni kankacığım. Güzeller güzeli at benim. Bak çıkarsa ama olmaz. Botun Word'den çıkarsa ben sana küfür etmek zorunda kalacağım. Normalde ben Mines Hoster'ını zorla hosta sokturdum video çekeceğim diye. O yüzden botu adam akıllı ayarlayamadı. Biz gene de şu an oynayabiliyoruz galiba. Bir bakalım oynanıyor mu? Go mu? Diye soralım hemen. Allah'ım ya. Normalde gerçekten böyle bir şey olmuyor. Biliyorsunuz ben video çektiğimde her şeyi şeffaflığıyla gösterebiliyorum. <coughs> Botta da böyle ben video çektim diye şu an böyle bir arıza var arkadaşlar. Normalde kendiniz gelip oynayın. Herhangi bir arıza oluşursa bana söyleyin yani arkadaşlar. Böyle şeyler asla yaşanmıyor. Ben adamı zorla hosta soktuğum için biraz tam <laughs> vakti olmadı ayarlamaya. Normalde rahat rahat ayarlayıp hostuna çok rahat bir şekilde devam ediyor hosterımız. 68 DL'miz var. İsterseniz burada duralım. Ben eğlendim yani oynarken, hem de daha fazla luzlamamış olduk. Güzel eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Ufaktan bir reklamlarımızı yapalım. Nicklerim şu an Tayfa C20 arkadaşlar. Gelip gazlayabilirsiniz. Sağ üstteki No Tax room'unda oynamanızı öneriyorum. Ayrıca benim room'uma da depolu bir şekilde osur olarak katılabilirsiniz. Sanırım fiyat 75 TL diye hatırlıyorum. Hatta giriş ücreti de almıyoruz hiçbir zaman. Ya takımda hiçbir şekilde giriş ücretleri yok.
Onun dışında şunu söyleyeceğim. Voice Store'u kurdum biliyorsunuz. Voice Store'da hesap satabilirsiniz, hesap alabilirsiniz. Harbi bayağı mutlu olurum Voice Store'a gelirseniz. Minecraft sunucum açık, güzelce devam ediyor. Minecraft oynayan insanlar zaten yan kanalımı izliyorlardır. Private Server oynayanlar da zaten Private Server kanalım var. Orada bir sürü videolar atıp reklamını yapıyorum. Oradan seyredebilirsiniz. Ana videolarımda bu yüzden Private Server Minecraft reklamı pek yapmıyorum. Videolar sıkıcı olmasın diye. Ama Voice Store hesap satış reklamı ve DL satış reklamı yapmak zorundayım. Çünkü siz DL satın alıyorsunuz, hesap satın alıyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz gazlıyorsunuz. O yüzden Voice Store'dan hesap almanızı ve tayfa satıştan da DL almanızı kesinlikle öneriyorum. Tayfa J20 linklerimiz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.